Turn down for we.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte C S G O A W P oynuyoruz. Yanımda Kaya var. Kaya neredesin?
Buradayım aga.
Neredesin? Başlangıçta bir headshot geldi. Ulan ne oluyor? Kaya azıcık süper oyna.
Süper bir şey.
Azıcık güzel oyna Kaya. Vuramadım. Kaya. Lan vuramadım. Arkadaşlar iki el iki part oynayacağız. Bu arada onu da söyleyeyim. Kaya.
What? What dedin gülüm?
Lan oğlum ya. Sağ yapıp sol yapıyor.
What dedin gülüm?
Oo, Epik Noscope. Ben bunu videonun başına koyarım. Bir de headshot ha. Oo, Kaya oğlum çok süper vuruyor.
Ulan hava patlıyor.
Kaya hayırdır?
Oğlum ne yapıyorsun lan?
Aga ne yapalım? Proluk elde değil. Kaç kalp?
elli yedi aga.
Aa! What the? Aga neredesin?
Crosshair'ı değiştirdim.
Lan? Kaya Bey coşturmaya başlayacak. Oğlum ne oluyor lan? Ulan ne oluyor?
<laughs>
Aga neredesin? Allahu Ekber. Aa! Kaya.
Lan mermi yoktu ya. Niye yapıyorsun bunu bana?
Ne yaptım sana Kaya? Azıcık A W P oynuyorum lan.
İyi A W P.
Aga M P yedi almak yok ha.
Ok.
Ok deme.
Ulan ne oluyor?
Uuu! Noskop yemin billahi videoda görürsün.
Ok görürüm.
Aga noskop yemin billahi bak videomu izle ben. Ben bunu koyarım aga.
Diyeceğim aga.
What the Kaya.
Aga.
Üy.
Aga Epik Noscoplar. Bu arada Kaya'ya noob falan demeyin. Kaya da iyi oynuyor. Şimdi ben iyi oynadığım için Kaya haksızlık gibi bir şey oluyor. Çocuk da üç seviye, ben on üç seviyeyim. Aramızda on seviye fark var. Yani çocuğu Allah!
Daha yeni başladım oğlum.
Aga ulan ne oluyor diyor. Ulan ne oluyor?
Yıldızlar çarpışıyor.
<laughs> Aga noskopa alıştım valla.
Senin noskopunu yerim ben. Ulan ne oluyor?
Çok mu noskop yemek istiyorsun? Sana al sana noskop.
Oğlum harbi noskop muydu lan o?
Yemin billah noskop. Aga ayağımdan vurdun beni.
Ulan ne oluyor?
Aga vallahi çok proyum ya. Keşke ölsem. Hani öyle bir şey vardı da.
Abi.
Ula. Aa.
dokuz almak var mı bu arada?
Yok.
Ok.
Sen de T dokuz, bende five seven. Bak şuradan çıkar.
What?
Aga çıkacağın yerleri. Oğlum bu map'i iyi biliyor. Nire das. Aa. Aga noskop yapmak istemiyorum. Bir sürü noskopum var ya. Üç tane birbirinden süper noskopum var. Uhuhu.
Bu da mı noskop şimdi?
Noskop. Ekmek Musab.
Al sana noskop.
Aga kim daha iyi noskop atıyor ama? Bu da noskoplu. Ekmek Musab çarpsın. Ulan ne oluyor? Kaya. Oğlum yetenek bunların hepsi. Yetenek. On, on, dört beş tane süper noskopum var. Hangisini atayım lan? Hangisini koyayım başa?
O uzaktan attığını koy.
En uzakta.
En klasik.
Bak yine geliyordu, kafanın üstünden sıyırdı valla. Aa.
Ulan ne oluyor?
Aga ama var ya acayip vurmuştum ha. Noskopa sardım.
Headshotlar çarpışıyor.
Ula.
Lan.
Allahu Akbar. Ekran sarsıldı lan, sen bu, sen vurdun.
Bana da öyle oluyor.
Değil mi?
Oğlum. Vallahi Kaya öleceğim.
Öleceksin.
Hepimiz öleceğiz Kaya. Oğlum sen ne ara o kadar çok yaptın lan? yüz doksan puanı sen ne ara yaptın? Lan?
İlginç.
Ana ne oldu lan orada? Vuramadım sana. Kaya. Oğlum adam mısın lan? Oğlum adam mısın lan?
Ulan ne oluyor?
Ee, e, e. Lan Kaya oğlum. Verdim. Lan!
Geçmişim lan, hayret.
Mallık yapmayacağım tamam. Baylar. Pro Muhammed'i, Pro Memo'yu izleyin. Oğlum ne oldu lan?
Bilmiyorum, birdenbire gaza geldim. Ne olduysa artık ondan sonra.
What the hell Kaya? Aga lütfen yavaşlar mısın? Videodayım da. Aga neredesin lan?
Ama videoda gaza geliyorum ben.
Bundan sonra da Kaya'ya da video çekeceğiz değil mi Kaya?
Aynen.
Ah!
Allahu Akbar, mermim yok. Oğlum biraz dur lan. Yavaş.
Oh! Aga ne oldu lan bana? Ulan gök deliği.
Oğlum o değil de sana. Aga noskoptu.
Adam sen gel lan. Adam sen bıçak gel lan.
Benena.
Kaya! Adam değilsin oğlum.
Allahu Akbar.
Tamam şimdi adamsın. Oğlum nereden geliyorsun ya?
Cehennemden geliyorum aga.
Ve seni geri sokacağım oraya. Kaya Allah'ını öldüreyim ben. Ne güzel videodayım ben.
Aa, A W P'nin bonusu var.
Aa, ölmemem lazım. Vurmam lazım.
No.
Yeah. Çıkart o güzel kafanı.
Ya Kaya yapma bunu.
Son anda bonus kaptım, çok iyi oldu.
Adam sen gel bıçak lan. Bir yal lan.
Bana ne oğlum, bıçak bıçak diye yalvarma.
Tamam lan.
Aa, rahat bitiyor. Ben de tavukları keseceğim.
Ya!
Allahu Akbar.
Biz tavuk değil kafa keseriz canım.
Aga tam bacağına iniş aldım biliyor musun ya?
Ya. He. Arkadaşlar ikinci parkta görüşürüz. Kaldığımız yer kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Oğlum iki defa mı kaldığımızı dedim lan.
Ayıp ya.
Arkadaşlar orada ses kalması olmadı. Ben dedim kal iki defa. Biraz geç açtı da bendiken. Kaya! Oğlum adam mısın lan sen? Ah!
Noskop ya.
Moskova! Kaya. O Armana Berrio. Oğlum durma lan. Sen durunca ben sıkamıyorum. Oğlum Moskova keşke daha fazla puan verseydi. Ya Kaya yapma bunu bana ya. Heh be. Son saniyede. Kaya. Oradan mı çıkacağım? Oo. Noskop değil mi?
Aynen.
Aga videoların videonun başında yaptığım noskoplar ama çok epikti ya.
Noskop.
Ya aga var ya başlıyorum lan şimdi. Şimdi başlıyorum lan. Kimse beni tut tutamayacak. En prosu gelsin lan, tutamayan gelmesin. Kaya yapma şöyle hareketleri ya. Yandaki silahları almak olsun mu?
Hayır. Lan mermi bitti. Mermi bitmeseydi var ya tam kafam nişan aldıydım.
Aga ben sana bakıyorum da. Gelme bana Kaya. Arkadaşlar bu headshotlar yani noskoplar. Bir ke lan dua et mermim bitti lan.
What?
Is your name Kaya? Oo!
Cidden Kaya. Adam değilsin.
otuz beş yap.
Tövbe tövbe. Vurayım da.
What?
Ya, proluk elde değil şimdi kardeşim. Oğlum sen tavuk mu kestin?
Hayır.
Oğlum kim lan bu? Hello Goblin. Hello Gaming kim?
Kim birisi? Oğlum kim geldi lan takıma? Kimse.
Oğlum Hello Gaming kim?
Ne diyor?
Hala birisi bana arkadaşlık yollamış.
Ha onu bilmiyorum bak.
Ha. Lan! Aga Hello Gaming ben bir yerden tanıyorum lan sen. Oğlum yapma şunları bana Kaya.
Yeni farenin marifetleri işte.
Aga sen videodayken ben... Yani adam ol lütfen.
Please.
Yani please. Oo, gene noskop.
Alkış hak ettin.
Alkışlasana lan.
Beni, beni öldürmek için fırsat buluyor şerefsiz.
Ee, hayır Kaya. Oğlum, oğlum bir an headshot yiyeceğim diye korkuyorum. Lütfen yani.
Noskop.
Hayır. Oğlum mermilerim... Oğlum mermim bitiyordu zaten, vursaydım. Oğlum sen tavuk mu kestin lan?
Ya hayır lan.
Lan sırf senin inadına şu tavukları kesiyorum lan.
Şerefsiz misin?
<laughs> Tamam. Aga niye küfür ettim? Şimdi ben buraya nasıl koyacağım? Aga ölmüyorsun işte. Ölmüyorsun. Ölmüyorsun.
sekiz can. <laughs>
Neredesin? Başı göster bana.
Tam hareket edecektim ki bir baktım headshot geldi.
E, aa, Allahu Ekber.
Ya.
Noskop.
<laughs> Şerefsiz tavuk kesin.
<laughs>
Tavuğun ciyaklamasını duydum ben.
Kaya öleceksin. En son anda çocuk mermisini şey yaptı. O encuvazdaki korkuyu kimse bilemez. Sadece Kaya biliyor. Değil mi Kaya?
Aynen.
Ayağından vurdum, on altı ya da on beş kalbim var.
on altı var.
Şimdi de yani şimdi biliyoruz kardeşim böyle. Allahu Ekber.
Oğlum ne yapıyorsun lan?
Noskop. Oğlum trickshot gibi bir şey oldu lan orada. Bir an döndüm, vurdum, yere düştüm ama zıplamadım.
Aa!
Yıldızlar çarpışıyor. Oğlum kafana nişan alıyorum gene vurmuyor ya. Silah nasıl geri tepiyor öyle ya?
Aga ben... Oğlum Allahu Ekber. <laughs> Korktum lan bir an. Kaya ne dersin sen?
Allahu Akbar.
Oğlum neredesin? Korkutuyorsun, yemin billahi acayip korkuyorum ha. Ya yapma şöyle ya. You can't do this Kaya. Oğlum lan. Hareket edeceğim sandım.
Aga.
Heh. Oğlum ya.
Aga refleks oldu. Oyuncu refleksi.
Hayır aga ya. Ne oldu biliyor musun?
Tam alnının ortasına nişan aldım o.
Tuşa basacaktım ama zıplayamıyorum.
Allahu Akbar.
Allahu.
Neredesin lan?
Kaya yapma bunu ya. Kaç kaç.
Allahu Akbar.
Bağırma canım. Oğlum neredesin lan? Geliyorum. Aga vaklasana be. Aga vaklasana be.
Baklamayı bilmiyorum dostum. Beni ördeğin yanına götürürsen ördek bana öğretebilir.
Kaya vakla diyorum.
Ben
Arkadaşlar Kaya bir vak vakçı. Bunu da aa!
kıçına
Kaya lütfen please.
yok.
Buraları sen dıtlamayacaksın ha.
What?
Oğlum dıtlamak da çok uzun sürüyor ya. Uzun sürmesi dediğim edit çok zor. Kaya ne olur trolleme ya. Ah Kaya.
Seni yenersem efsane olur ama.
Yenemeyeceğim. Asla beni yenemeyeceksin Kaya. Hani eski Türk filmlerinde olur ya. Hayır. Tabii benim şimdi sesim çok kötü geldiği için. Ah Kaya yapma bunu.
Senin kafana vurmamış mıydım la ben?
Hayır. Dur headshot atayım da. Tuzlar gibi bir şey yap.
Yeah.
Yapamadım.
Oh.
Uy. O kısa nokta tam alnındaydı kardeşim.
Şimdi what the hell? Aa, aga ne yapıyorsun ya?
İyiyim, sen ne?
Noskop.
Gene mi noskop?
Ha.
Söyle.
Aga bık, bık, ben bıktım, sen bıkmıyor musun yemekten? Annen sana hiç noskop almadı mı? He?
Annem atıyor oğlum terlikle.
<laughs> Doğru aga. <laughs>
Benim annem var ya terlik ustası görsen.
Sen bana söyle oğlum.
Terlik şampiyonalarına
Koridordan yine noskop he.
üç kere üç kere altın madalyası var.
Yemin et. Yine noskop attın he daha demin.
Hmm, altın terlik verdiler hediye olarak, şimdi onu giyiyor.
<laughs> Aga daha demin noskop attım bu arada.
Aferin.
Aa! Kaya bu zamandan sonra sana el vermem. on saniye kalıyor, kaldı. Bir de her saniye öldürüyormuşum beni. No, I am win. Her neyse arkadaşlar, insanlar videoyu beğenmişsinizdir. Hoşça kalın. Sen de desen hoşça kalın.
Görüşürüz arkadaşlar.